Doğa, iyi misin? Midem bulandı. Zehirlendim herhalde.
Yeliz, ne oldu arkadaşına? Doğa iyi mi?
Hocam rahatsızlandı sanırım. Ben bir gidip bakayım mı?
Git bak bakalım.
Doğa. Doğa iyi misin?
İyi misin?
Evet.
Ne oldu kızım ya bir anda?
Anlamadım. Sabah da böyle oldu. Başım da dönüyor.
Allah Allah. Birini çağırın. Doğa.
Zehirlenecek bir şey de yemedim ben ama.
Tansiyonun da düşmüştü. Bence yine de bir tahlil yaptırmanda fayda var.
Öyle mi dersiniz?
Tabii tabii. Önemli bir şey olduğunu zannetmiyorum ama yine de tedbiri elden bırakmamak lazım.
Tamam, teşekkür ederim.
Bu halde derse girme. Ben sana bir rapor yazayım.
Sağ ol.
İyi misin?
İyi.
E ne dedi doktor?
Tahlil falan yaptır dedi. Bir Fatih'i arayayım da yarın sabah gidelim. Hiç de sevmiyorum ben böyle hastane işlerini.
Doğa, bana bak. Sen hamile falan olma sakın.
Kızım saçma saçma konuşma.
Bileyim yani bulantı, kusma, baş dönmesi.
Allah korusun ya, ne saçma saçma konuşuyorsun.
İyi de ihtimaller arasında bunun da olduğunu unutma.
Yok yok. Biz iyi düşünelim bence. Belki beynimde falan bir şey vardır.
Dediği lafa bak. Allah korusun ya. Zaten aklım çıktı.
Ben bir Fatih'i arayayım.
Nereden söyledim sana ya?
Doğa Allah korusun. Bak doktor da demiş bakılması lazım diye.
E tamam baktırırdım ben. Hem bu tahlilleri sabah aç karnına olmak gerekmiyor mu?
Sevgilim onlar için sabah tekrar geliriz. Merak etme.
İyi tamam. Şimdi annem kredi kartında görecek, bir sürü laf edecek. Anlat anlat da inanmayacak.
Doğa. Sevgilim ne kredi kartı ya? Ben buradayım, ben halledeceğim.
Fatih olur mu öyle şey?
Hayır bunu tartışmayalım bile. Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim.
Doğa Korkmaz.
Benim.
Kan alma bölümüne geçebiliriz. Yalnız aç karnına olmanız gereken testler de var.
Evet evet sabah tekrar geleceğiz onlar için.
Ee, burada gebelik testi istenmemiş ama yaptırmak isterseniz çünkü semptomlarınız birebir gebelikte aynı.
Ee, yok, yok. Hiç gerek yok.
Peki buyurun beni takip edin.
Bana bak. Sen hamile falan olma sakın.
Şey, gebelik testi. Onu da yapalım olur mu?
Tabii tabii onu da eklerim istek listenize. Yeni evlisiniz galiba.
Hı.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Babanın durumunun seni bu kadar etkilemesi normal değil. Başka bir şey var kesin.
Var.
E söyle sevgilim, bana her şeyi anlatabilirsin biliyorsun.
Fatih, ben senden bir şey gizledim.
Bir şey mi gizledin?
Dün kan tahlili yaptırırken böyle içime bir kurt düştü. Ben gebelik testi de yaptırmak istediğimi söyledim.
Ee?
Doğa. Yoksa bizim çocuğumuz mu olacak? Ben, ben, ben babam oluyorum. Doğa sen hamile misin gerçekten? Sevgilim senin üzüldüğün şey bu mu?
Fatih ne yapalım yani, göbek mi atalım?
<laughs> Evet, göbek atalım. Sevgilim biz zaten evlenmek istemiyor muyduk? Tamam yani planlarımızı biraz öne çekmiş oluruz. Ne var bunda?
Ne?
Ya evet yani haklısın, evet böyle evlenme teklif edilmez. Ama yani ben de şaşkınım, ne diyeceğimi bilmiyorum.
Fatih ne diyorsun sen?
Doğa, çok seviyorum seni. Ve seninle yaşlanmak istiyorum. Ve senin de beni çok sevdiğini biliyorum. Tamam madem Allah bize bir evlat vermeye karar vermiş. O zaman biz de aile oluruz. Tabii sen de istersen eğer. İstemiyorum bu demek oluyor.
Hayır. Hayır ben ben çok duygulandım.